Evet arkada. Dur dur kaçmaz o kaçmaz kaçmaz. <laughs> Ağzında hortum var. Meydan, Türk işi lan. Pozantiya. Çok güzel ya, denk geldin işte Seliman ya. Ay, Peki, abi. Neyse, tamam. Lan öldürmeseniz olmaz mı ya? Öldüreceğiz. Ha. Çaresi yok. Ne yapacak Şahin abi? Bunu bir şeye kapatak mı Şahin abi? Bir aha bir neyse, don. Tamam abi. Şahin abi. Ya, Girmez <laughs> bir don. Ha. Hani? Hani de karan gülüm baksana. Ne i̇şte Dur çık çık Nurettin çık. mü? Bir şeyler diyor ya. Ölmüş zaten. lan Ver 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 Yaklaşma fazla. Kaçar yaklaşma abi. Tamam, Baba yılan daha yıkmış. Bir yılan yılanı yıkmış Şunu tutsana gel Yılan yılan yılanı yiyor. Ya, enişte bir şey öldürelim onu. Dur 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 öldürme lan. Bir dakika şunu şöyle dur. Bir daha sarayın şey ya. Eee elleme elleme elleme. Dur dur vurma, dur dur. Şimdi değil, lan. Biraz dur. Şahin, büyük şey alın. dur dur dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. büyük daha Dur amma Şimdi değil. Daha değil. Daha değil, değil, değil. Daha değil. Kürekle bir şeyle. Durun durun durun. Durun Alırım alırım. Alayım mı? Abi. Çok büyük bir şey ya. Elim alayım mı abi? Durun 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 yok yok, yok. bırakın çekin birazcık durun. Korkma ya, ne korkuyorsun? Kaçmasın sağa sola dövdürelim. Lan iyi lan ya şuna bakar Allah Allah yılan yılan lan. <laughs> evet sayın seyirciler şu an yılan yılanı yiyor. Gördüğünüz gibi nasıl vurayım ben işte? Öldürüş anımı da çek şey, abi ha. Dur bir dakika bir dakika. bir dakika aşağına Bir de aşağı in eline bir şeyler al. Durun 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 kaçmaz bu kaçmaz kaçmaz. He? Dur Şahin abi, hadi. Abi kaçacak. Kaçmaz, kaçmaz. Ağzında yemek var, nasıl kaçsın lan öyle? Bak bak, yer ayarlıyorum. Nasıl kaçacağız lan? Öldürme bir dakika enişte. Durun lan. Şu çık, tarafa çık. gelir, buraya gel. Ya durun, durun lan, abi. durun Mustafa, durun lan. Buraya gel, buradan hadi enişte. Üstümüze gelir. Hiç bizi düşünmüyorsun, kaçtın, gidiyorsun enişte. Dur, yukarıdan tepesine indirecektim de. Tepesine, buradan indir tepesine. Ben öldürürüm, elimi alayım yani. Kaçmam diyelim. Alayım Vurmayın lan durun bir ya. Çeksin de biraz yani. daha. Sen şöyle kaçtın değil bu ne lan böyle? Sen yani kafanı çek. Kaçar sen indireceğim. Ne ben indiririm sen kafanı ama. bizim kafayı mı okuyayım değil Nasıl tutacağız? Böyle sayıcaz, ha, spreyaz, öyle öyle mi tutacağız? Öyle öyle öyle. Sivri yeri gelsin. Böyle, böyle mi tutayım elimi? Böyle mi vurayım yoksa şöyle mi? Hafı kenar gitti. Biraz da kenar gitti. Dur. Gidiyor gidiyor. Ya gidiyor. Evet şu anki gördüğünüz bir yılan. Kafasını çıkarıyor. Gidiyor gidiyor vur. Şahane bir vursa. Dur lan durun durun ya. durun. Yemek yerken günah mı ya. <laughs> günah diyor ya yılanın günahı mı olur ya. Olur olur. Aa geçecek şimdi. Valla yılan yılan nasıl yok. Bayağı büyük ha ufak bir şey diyor. Ye yeğenim ya afiyet olsun ha. Birazdan yiyeceğini görün sen. <laughs> Son yemeğin olsun hemen. Son <gülüyor> yemeğin. <gülüyor> evet. <gülüyor> <gülüyor> Evet arkadaşlar, şu an son yemeğini yiyor. Yaklaşma kaçacak. Son yemeğini yiyor. Birazdan yiyeceği çok güzel bir şey var. Saağ yediririm mi ben o yılanı? He? Yediririm mi? Adana malam bura. Kafana yedin birazdan kürevolum son Son yemeğini yürüyor. Zehirli olur mu en bu? Bak al hani elimle tut verim ben. Ben sokarım her küreş Kafasından tuttun mu bir şey olmaz. Eline taş hazır olsun da. Evet arkadaşlar. Dur dur kaçmaz o kaçmaz kaçmaz. Ağzında hortum var. Meydin Türk işi lan. Pozantiya. Çok güzel yani denk olur, geldin işte. Ay Çok abi. Güzel. Neyse, tamam. Lan öldürmeseniz olmaz mı ya? Öldüreceğiz. Çaresi yok. Ne yapacak Şahin abi? Bunu bir evet şeye kapatak mı Şahin abi? Bido aha, Neyse, bidonu abi. Bu. Bektördü, yani. Bir don aha evet. bir don Şahin abi. Girmez bir don. Bor bekledi yani. Neyse tamam tamam. Ahma lan bana öyle öyle ağzını yüzünü arama. Bize de dikleniyor ha. Tamam, öldür de de. Bir taş da sen al da taş sen. Kürek daha yürü. Ben bunları vuracağım. Sen teklifle. bir de taş al abi sen de elini. Ben zopali mi? Allah Allah. Abi bu yemeden bunu bir öldürelim ya. Yani. Yesin yesin de öldürelim. Yedi ki bitti. Taşların arasına gelirse öldüremez yani. Enişte sen şuraya geç, sen şuradan at, ben küreye buradan indim. Şu köşeye geç. Bir şey yok, ben bakma. bir şey yok. Bir daha öldürmeyiz, bekle. yemek yerken kaçamıyor lan bu. Şimdi derisine bak ne şey olur biliyor musun? Ben onu kurutacağım mı siz öldürdükten sonra ben onu kuruturum. tabii ya İyi jop gibi olur ha. Kemer olur, kemer. O oradaki ya. bir dama katacağız bak, kaf bak. Kafasını Kaşar, çıkarttırayım mı? Yani. Abi yemeğe gitmek üzere kaçar bu. Hızlı mı koşar endişe kaçar. Abi taş alalım büyük bir taş. Bu Karaylan'a da benziyor ha. Tamam. Kafasına ha, kafasına indir iki elinle. Hatta sonra geç. En Böyle indireceksin. Atma, atma. Hayır. Hayır. Çeke dursun. Artist. Bitti ki, bitti. Ha. Aslında ağzındayken gitti demişler. Hadi. Ha, ha hadi. Vurma dur. Tamam, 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 tamam.